Arkadaşlar bugün sizlerden G T A beş oynayacağız. Öyle yanlış duymadınız. Hadi. Hadi başlayalım. Dur, hızlı açılsın öyle. Ha, açıldı. G T A beş güzel de. Oğlum ekran birazcık yani. Ekran sallanıyor. Yani o kadar da çok önemli değil. Şu arabayı alsak. Heh. Şunu böyle içine yapamıyoruz. İşte. Ben ne yapayım? PlayStation iki oynuyorum şu anda ben. Ben ses açayım birazcık. Arkadaşlar ses açayım. Ses. Sesini açtık. Tamam. Oğlum radyo da var lan. Radyo değiştirmeyi zaten birazcık garip. Zaten o zaman eskideyken G T A... Abi, abi sen de bir gelmesen be. O zaman eskideyken ben G T A üç, G T A beş çekiyorum. Şimdi yani işte G T A beş çekiyorum. Yani ben de diyorum ki G T A beş bir eğlence bir oyun olduğu için, gerçek bir oyun olduğu için ben de G T A beş çekeyim diye söyledim. Yani ne olmazsa olmaz G T A beş. Ama zaten zaten G T A altı çıkacak. Öyle. Karak- karakterimi değiştirsem mi? Ben Fragman olacağım ya. Michael, ben seninle oynamak istemiyorum. Tamam. Tamam yani sen güzelsin de ya. Birazcık sıkıcısın. Aynen. Fragman güzel. Biliyorum Fragman her gün evde değil mi? Yok. O zaman o zaman şey hepsi karakterimizi aldığında, yeni bir ev aldığında ilk fragmanın her gün evde duruyordu. Oğlum kamera niye öyle? Çok garip. Kamerası öyle olmaması lazım. Ama yapacak bir şey yok. Şu arabayı çalsam iyi olur. Çekil. Ha. Hadi görüşürüz. mister Bean'e benziyordu. İşte. Ana bir yıldız. Ya şimdi ben kaza yaptım, orada iki yıldız olacak. Aynen. İki yıldız ol. Bak görürsünüz iki yıldız olur. Ya da olmaz ya da olur. Ana. Çekilin. Çekilin. Yol verin. Dani dani. Oğlum polisler arkanda. Bak gördüm iki yıldız. Ben benim dediğim şey diyorum polis sen de mi? Dur ya.
Lan, lan öleceğim. Dur ben bir video durdurayım. Heh tamam be. Oğlum onlar ne yaptı lan, tövbe estağfurullah. Paramız gitti. Trevor şimdi inşallah ayıp şeyler yapmıyordur. Zaten ayıp şeyler yapsa. Oo ne ayıp şeyler yaparsın yani. Oh sonunda. Spora mı gitti? Aynen spora gitmiştir. Ya eve ya da dışarı. İşte fark etmez. Fragman artık, pardon fragman değil ya. Artık ee, Trevor şimdi gelmiş soymuş kendini. Trevor niye kendini soyuyorsun? Bunu pek anlamıyorum. Neyse de çok ayıp şeyler var bazen. Kapı hangi? Yani dışarı gitmek. Ya Allah aşkına burada bir erkek var. Bu ne alaka? Kıllı kıllı. Oh. Aşağı atacağım. Oğlum kapı değil. Aşağıya. Vallahi böyle aa diye bağırmadı. Ben de bağırmazdım. Oğlum Trevor'ın arabası nerede? Dur. Yok dışarıda park etmiş olabilir. Aynen. Benim dediğim. Şurada. Yani o kadar da bebek değil. Kamerası sallamaması lazım. Zaten iki gigabayttan ondan da iyi olabilir. Çok da bilmiyorum. Bip bip. Çekilin. Oğlum her yerde jip araba olacak değil mi? Yok. Bir tane jip araba görmedim. Bir tane gördüm ama. Ya artık ben görev görev yapmak istemiyorum. Kardeşim ben görev yapmak istemiyorum. Ne yapıyorum? Ab abi kaza yapacaksın. Abla mısın neysin işte. Orada bir silah varsa ya. Bu arada. Zaten silah alırsam kaydedilmeyecek ki. Kaydedilmeyecek. Zaten çok görevleri yaptık. Kaydedilmiyor ya G T A beş. Hiç. Kapat kapat. Boş ver ya, zaten görev için söyleyeceğim. Ya bu kadar çok kırmızı ışık yanıyor ki. Oo yani işte.
Bu arada şuradaki yuvarlak var ya, o bizim bölgemiz. Aynen. Bu ne oluyor? Biz, bizim bölgemiz mi oluyor? Ben mi yanlış anlıyorum? Aynen, bizim bölgemiz. Biz kendimizi bizim bölgemize gidelim. Yahu yolda bizim değil de fragmanın bölgesi daha büyük. Evet. Ay özür dilerim. Ay ay ay. Oğlum ben fragmanın evine gelmiştim. Fragmana dönüşmüştüm ben. Sonra da ben Trevor'ı takip ettiğini herkesler bilir zaten. Ne yaptı Trevor? Bizi öldürdü yani. Ben ne yapayım? Yani ateş değil. Çok sert yumruk attı. Ben nereye gidiyorum? Oğlum keşke PlayStation oyunlarda böyle şu telefona yazsaydın ya. Telefona yazdığında bazen ee, ne çıkıyordu? Ne bileyim araba şeyler, hile şeyler çıkıyordu işte. Öyleydi. altı kere altı, otuz altı dedemin yolda mı kaldı? Öyle bir şey miydi? Ben mi yanlış anlıyorum? Yani işte dedemin yolda mı kaldı işte? Bilmiyorum. Yani yorum yazarsınız. Zaten zaten yorum kapalıdır. Aynen. Yorum kapalı ki. Her gün kapalı, kapalı, kapalı. Uzun videolar kapalı. Ana. Şu dağlarda uçsam ne olur? Hiçbir şey olmuyor. Her çok yamuk yamuk uçar, yamuk yamuk uçarsak araba patlar yani. Şu anda yamuk yapıyorduk ama patlamadı. Yani bazen patlayabilir, bazen patlamaz. Lan burada kameraya sallanıyor. Araba hızlı gittiğini G T A San Andreas gibi. Enes Batur kaza. Şurada bir dönsem. Ha. Gerçek hayattaki hiç öyle arabalar dönemez. G T A dört doğru. Bu dönemez. Adam ezdim yani. Yani özür dilerim. Benim suçum değil. Arabanın suçu. Vallahi bir Trevor'un arabası bir kirli, hızlı, hızlı değil. Çok eski model işte öyle. Bak. Ben bıraktım. Lan adam bize ateş etti. Ulan adam bize ateş etti. Ateş, ateş. Orada bir araba var. Polis o. Ne kanka bağladı ki.
Çok bir şey yok. Tamam gitti. Yani sonunda görev başarılı. Down, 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 no, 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 no. Trevor'ın arabası tekerleği gitti. Bu arada bir şey yanlış olduğu şey var. Ayak sesler başlıyor. Neden böyle? G T A, G T A beşlerde bazen arkadaşlarınızı evine patlatıyor, telefonu arıyor, patlatma diye bağırıyor diyordu ya. Ben ben bundan denedim de ama olmadı. Hiç arayamadı. Herhalde çok uzun süre yaparsak oluyor. Çünkü ben yaptığımda polisler geliyordu. Öyle. Ben ne yapayım yani? İşte. Herhalde iyi arkadaşlar da mı olmuyor? Bay, ben fragmanı, Michael fragmanı evini patlatıyordu. Ve yani ben yapıyordum bunu. Şu dağlarda gitsem ne olur ya? Ama boş ver, dağlarda gidersek zaten araba patlar. Görev yani işte ölürüz. Lan burada uçmaya çalışıyor. Vallahi Trevor'un arabası. Yani işte. Neyse bir video durdurayım, sonra da oynarız. Birazcık neyse de. Hadi. Arkadaşlar ben birazcık dinle, dinliyordum. Yani işte. Dinlemek istiyordum. Michael'ı geçtik. Vallahi vallahi işte yani. Deli miyim zaten? Oğlum vallahi böyle filmlerde neden vallahi bu Tarık sesinden sinir, sinirli oluyorum. Bu bazı konuştuğunda Türkçeyi bozuyorlar. Öyle. Vallahi ne bileyim Ferit bir Ferit bir böyle bir videosu var. Tarık arkadaşı ı, ı, öyle bir şey diyordu. Türkçe bile konuşmuyor ya. Türkçeyi bozuyor bile. Aynen. Herkes çocukları Türkçeyi bozuyor. Öyle. Aslında aslında bu gerçek değil. Ya da gerçek de olabilir. Zaten seslerde gerçek hayattaki öyle ı ı öyle olmaz. İşte. Ya gitmişim araba sürmeyi yani yapmışım ya. İşte.
Aha, G T A dört'ün arabası. Niko'nun arabası herhalde. Şu herhalde Niko'nun arabası. Yani benim orada Michael'ın aracı değil, siyahlı olan. Yani güzel bir araç. Jeep. Jeep değil yani. Çok çok iyi bir araç, hızlı olan. Çok değil yani. Normal hızlı. İşte öyle. Oğlum G T A dörtlerde bazen arabayı çok iki bin sekiz yıllarda ne kadar çok yamuk ediyorlar. Arabayı aşağı atla, G T A dörtlerin arabayı aşağı atladığında araba kendisi yamuluyor ya. Vallahi. Oraya geçiş yokmuş. Ya vallahi orada insanlar yavaş gidiyor, onların yüzünden zaten trafik kalıyoruz ya. Lütfen işi açar mısın? Yeter. Yeter. Ama sen de bir yavaş yavaş gidiyorsun ya. İşte. Onları yavaş. Kaplumbağa gibi. Kaplumbağa. Kaplumbağalar da daha çok yavaş giderler. İşte onun gibi. Oğlum bu herhalde Mercedes. Range Rover'ım, Range Rover mı ne işte. Yine kaplumbağa gidiyor. Yine. Oğlum dağlarda çıksam ne olur ya? Bir çıkayım. Dağlarda. Araba uçar, araba. Uuu, patlayacak. Yok. O zaman burası yukarındaki kırılırdı. G T A dörtlerde. Ama arabanın zararı yok. Sadece camlar patladı. Doğru, aslında camlar da patlayabilir. Uy. Susadım çeşme, yalnız olaydım. Neyse. Neyse hadi. Bir keyfine bakalım G T A beş. Zaten nasıl keyfine bak başlayacağız ki? Zaten pazar günü okullar başlayacak. Zaten baş, zaten okullar çok ne var ki yani. Tamam bu kadar da on bir yıl olduğunda tamam okullar on bir yıl oldu, okullar başladı. Ya ağlamana gerek yok. on bir yıl yani güzel bir şey. O da dört gün bir şey, güzel bir şey. Allah Allah yani, tövbe estağfurullah. Bazen çok şımarıklar oluyor. Aynen. Neyse de yani işte.
Daha çok şımarık çocuklarda öyle oluyor. Yani zeki çocuk olanları öyle bir şey yapmıyorlar. İşte vallahi ilkokullarda bebek gibiler ya. Ya ben önce sıraya geçirdim ya, ben geçtim ya. Öğretmenim böyle bir deli gibi hareketler de yapıyorlar. Vallahi bunlar sinir oluyorum ya. Aa, bir şey diyor. Boş ver de ben bunu kafana takmayayım. Dayı kaplumbağa gibi gitme. Dayı mı ne işte. Önce ben geçtim. Aç. Hadi siz vurup vurup durun. Vallahi seni öldürürüm. Oo, yanlışlıkla karını vurdum zaten. Oğlum polisler gelecek biliyorum. Gelmiyor. Abi yıldız olması lazım. Ben böyle böyle. Geliyor. Polisler geliyor. Allah.
Polisler geliyor.
Allah. Lan ben niye kaza? Şekil. Oo. Oğlum bir anda iki yıldız oldu ya. Adamlar çekilin. Lütfen çekilin. Vallahi çekilmezseniz seni öldürürüm. Vallahi. Heh, hızlı git. Öyle yaparsan iyi olur. Hadi adam. Eee polis beni vurduğun için sağ ol. Ben buraya geçebilirim aslında. Oğlum şimdi araba yavaşlama, yavaşlandırmaya başladı. <laughs> Enes Batur kaza. Yanına uğrar, bir yazı tura, ülkeni koydular. Lütfen çekilin.
Ben ne diyorum lan?
Ee, adamlar beni öldürüyor, yeter. Araba kaplumbağa gibi gidiyor. Araba yamulmuş. Abi. Abi bunu çok çok garip. Neden karakterimizi değiştirmiyoruz?
Sonu ne?
Biliyorum çünkü poli şimdi polisler olduğu için. Oo.
Oyun hiç gerçekçi değil.
Ne diyorsun lan?
Ben gittiği ağaçlarda böyle hiç sallanmıyor. G T A altılarda sallanacak. Çünkü G T A altı iki bin yirmi beşlerde çıkacak herhalde. Abi G T A Ballistic Stories böyle bir oyun var. Ama bu neden gerçekçi oyun? Bu iki bin beşte çıktı normalde.
Sonra ne oyun böyle yapıldı.
G T A San Andreas'ta bundan daha iyi. İşte öyle. Normalde o G T A üç. G T A üç ya. Abi valla ben Enes Batur'a kazaya geldim. Ya boş ver de Enes Batur, Enes Batur işte. Lan adamlar beni vuruyor.
Abi sen ne diyorsun ki? Ben burada video çekmeye çalışıyorum. Zaten ben burada on bir aydır videom ya.
Oğlum adam, oğlum onlar adamlar pro, biz nobuz. Öyle. Ee orayı kapattığınızda ben de geçerim yani kolayca. Polisler lütfen gidelim. Hadi.
Neden?
Polisler gidelim diyorum da. Lütfen yol verin bana.
Bırakamam, tutacağım.
Ha. Arkadaşlar bu arada kanala abone unutmayın. Hadi videomuzu görüşürüz. G T A San Andreas çekeceğim bile.